Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yine nefis ve çok pratik bir kahvaltılık tarifle geldim. Kahvaltılık tariflerimi çok beğeniyorsunuz. Bir yenisini daha ekledim. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle 2 tane patates kullanıyorum. Eğer patatesleriniz çok büyükse bir tane kullanmanızı öneriyorum. Ya da tava büyüklüğünüz kadar patates kullanabilirsiniz. Patatesleri ne kalın ne ince olacak şekilde elimle doğruyorum. Gördüğünüz gibi. Çok fazla kalın olmasın lütfen. Bu şekilde yeterlidir. Çok da incecik kıymayınız. Patateslerimi kenarıya alıyorum ve sosunu hazırlıyorum. Sosu için gerekli malzemelerim: 3 tane yumurta kullanıyorum. Eğer yumurtalarınız çok küçükse 4 tane de kullanabilirsiniz. Şöyle bir fiske karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum ve bir tutam maydanoz ve dereotu kullanıyorum. Yeşilliklerimi yıkadım ve elimle incecik kıyıyorum. İnce kıymayı özen gösterelim. Tahta kullanmadım çünkü çok az bir yeşillik kullanacağım. Şöyle incecik kıymış olduğum maydanoz ve dereotundan sonra 2 dalda taze soğan kullanıyorum. Şöyle evde 2 dal kadar kalmış. Onları da bu şekilde değerlendirelim. Yani evinizdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz enfes bir kahvaltılık tarifi arkadaşlar. Üzerine kaşar peyniri rendeliyorum. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Eğer kaşar peyniri kullanmak istemiyorsanız farklı peynir çeşitleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Şöyle göstereyim. Miktar veremiyorum. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı da tuzunu ilave ediyorum ve çatalla iyice çırpıyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçücük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Malzemelerimi hazırladım ve artık tavaya bir miktar zeytinyağı alıyorum ve şöyle çatalın ucuyla da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı mis gibi koku vermesi için kullanıyorum. Çok fazla kullanmanızı gerek yok. Mutlaka sıvı yağı kullanın. Çünkü tereyağı kullanırsanız tek yanacaktır ve siyah olacaktır. Lütfen bu ayrıntılara dikkat edin. Eriyen yağımın üzerine patateslerimi diziyorum. Tek sıra halinde dizeceğim.
Şöyle. Gerçekten çok pratik. Çayınız demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarifi arkadaşlar. Mutlaka tarifimi deneyin. Bu şekilde iyice dizdim. Sık olacak şekilde dizin arkadaşlar. Ve bir fiske tuz ilave ediyorum. Patates tuzu çok sever. Mutlaka üzerine bir fiske tuz ilave etmenizi tavsiye ederim. Patateslerim kızarmaya başladı. Kızaran patateslerimi çevireceğim ve daha sonra diğer malzememi ekleyeceğim üzerinden. Çok sevilen domatesli tarifimin patatesli versiyonudur. Milyonlarca kişi tarafından izlenilip ve yapılan bir tarifte çok da beğenildi. Mutlaka sizin de o tarifi görmesini istiyorum. Şurayı yukarıya kartını bırakıyorum. Kartını tıklayarak o tarifime de ulaşabilirsiniz. Patateslerimi çevirdim. Kızarmasını beklemeden sosunu ekliyorum. Sosuyla birlikte patateslerimin diğer yüzü de kızaracaktır. Şöyle sosunu her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Bir nevi omlet de diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü omlet tarifi patatesli omlet. Şöyle kaşıkla her yerine gelecek şekilde yayalım. Birbirinden lezzetli tariflerim sizleri bekliyor olacak kanalımda. Mutlaka diğer tariflerimi de göz atmanızı tavsiye ederim. İlla ki içerisinde size uygun tariflerim de olacaktır. Eğer tarifimi denerseniz yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kapağını kapatarak yumurtalarımızı pişirdik. Şöyle. Diğer domatesli omlet tarifimde ters çevirmediğim için yorumlarda bayağı bir sitem ve yorum aldım. Çok merak edenler olmuş. Hadi buyurun ters çevirelim. Sizlere bu güzel kahvaltılığın diğer yüzünü de göstereyim. Şöyle gerçekten enfes oldu. Çok az, şöyle 2 dakika kadar kızartıp daha sonra servis edelim. Kesinlikle fazla bekletmeyin çünkü pişmişti. Ben çok yorum geldiği için sizleri bu şekilde çevirdim. Servise alıyorum. Kahvaltılığım hazır. Çayım demleninceye kadar şipşak hazırladım. Şöyle.
Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle ben 4 parçaya dilimleyeceğim. Sizlere küçük bir sorum olacak. Sizler nasıl tarifler beğeniyorsunuz? Kahvaltılıkta neler yapıyorsunuz, hazırlıyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız sizlerle oradan sohbet edebiliriz. Bu tarifi sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü içerisinde kaşarımız var ve yumurtamız var. Kesinlikle soğutarak tüketmeyin. Lezzetini kaybedecektir. Şöyle patateslerimizin şekli de gerçekten muhteşem oldu. Bu tarifin lezzetini sizlere kesinlikle ve kesinlikle anlatamam arkadaşlar. Gerçekten tarifimi denediğinizde sizler de anlayacaksınız. Şöyle sizler için tadımlık alıyorum. Tarifimi en ayrıntısına kadar göstermeye çalışıyorum. Çünkü denediğinizde kesinlikle pişman olmayacaksınız. Gayet güzel pişti. Aklınıza takılan hiçbir şekilde soru işareti kalmasın arkadaşlar. Her noktasına kadar tarifimi sizlere göstermeye çalışıyorum. Sonuçta sizler de yapacaksınız ve deneyeceksiniz. Şöyle görün. İçiniz rahat rahat deneyebilirsiniz. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.